Sayın Ali Koç'un e, Eskişehir Demirspor'a takdim ettiği e, panoyu görüyorsunuz. Bu konu hakkında Fenerbahçe e, kulüp yöneticileri bin dokuz yüz elli dokuz yılından önce Türkiye şampiyonlukların Türk Futbol Federasyonu'na tescili için bizi davet ettiler. Bununla ilgili olarak bir briefing düzenlediler. Bununla ilgili olarak Ankara bölgesinden Ankara Demirspor, Gençler Birliği, Ankara Gücü ve Eskişehirspor'u davet ederek bir briefing sundular. Ali Koç'la görüşmeler yapıldı. Kendilerinin Türk Futbol Federasyonu'na müracaat ettiklerini, bu konuda da bizlerin de müracaat etmesinin uygun olacağını bildirdiler. Görüşmelerimiz gayet güzel ve olumlu geçti. Sayın Ali Koç'un önderliğinde bize de destek olacaklarını bildirdiler. Biz de çok mutlu olduk bununla ilgili olarak. En kısa zamanda hukukçularımızla görüşüyorum. Onlarla hazırlıklarımızı tamamladık. Bu hafta içinde biz de T F F'ye müracaatımızı gerçekleştireceğiz. Haklarının aranması gerektiğini bildirerek biz de ona destek vermek istiyoruz. Manevi anlamda büyük bir desteği olacak. Bunun yanı sıra manevi desteğin yanı sıra maddi anlamda da tabii ki biraz getirisi olacak. bin dokuz yüz kırk yılında şampiyon olan sporcuların alın teri var burada. Ter dökmüşler. Fenerbahçe'yi yirmi iki Eylül bin dokuz yüz kırk yılında Ankara'da on dokuz Mayıs stadında bir pazar günü Fenerbahçe'yi üç bir yenmiş bizim takımımız. Bunların bir alın teri var. Onun e, geri dönmesi gerekiyor diye düşünüyorum ben. bin dokuz yüz kırk yılında şampiyon olan sporcularımızın alın terlerinin yok olmaması için, emeğinin kaybolmaması için bir çaba sarf ediyoruz. Ayrıca Ali Koç'a da teşekkür ederim ben bu vesileyle böyle bir imkanı sağlayıp bize ev sahipliği yaptığı için.
O günkü kadromuz Şirk'le beraber bin dokuz yüz kırk yılında Eskişehir Demirspor'un Fenerbahçe'yi yendikten sonra on dokuz Mayıs stadında Sayın Şükrü Saraçoğlu'nun futbol takım kaptanı Mennan Yalın'a ver, şilti verirkenki bir fotoğraf. Arkasında da Fenerbahçe futbolcuları görüyorsunuz.